Seni Yeneceğim Antroposen Çağı podcast programı dünyanın en büyük ve en acil sorunuyla ilgili: İklim krizi ve antroposen. Adındaki antropos sözcüğü binlerce yıl öteden bir olimpos tanrısının gök gürültüsü gibi gürlüyor. Lakin ses ve öfkenin ardında hiçbir şey yok artık. Bu program bugün başrolü insan imgesinin ardındaki devlet ve sermaye olan ve sürekli kendi parodilerinin sınırına dayanan bir dünyanın en acil sorunu üzerine yoğunlaştı. Salt bir betimin ya da kavramın tanıtımı olmadan ve doğruca bu program üzerinden sizleri antroposen hakkında bilgilendirmek için. Dolayısıyla kabadayılar, şirketler ve siyasi figürler barınıyor bu programda. Antroposen çağın edilgen yapıdaki kadın, doğa, çocuk, işçi, siyah, erkek, hayvan her bireyi gibi bu programı yapan kişiler de mutsuzdu. Lakin bu noktada şikayeti ve hüznü terk ederek eylemin bir parçası olarak bu programı yaparak mutlu ettik kendimizi. Bu neşe ulaşsın size de. Tam da bu nedenden ötürü eğlendirici olabilir. Belki unuttuk lakin gülerken düşündürmeye üslup olarak humor yani nükte denir. Nükte bugün bolca bulunmakta yaşamlarımızda kendinde bir nükte barındırarak. Ayrıca özü bakımından entelektüel emeğin ürünüdür. Lakin kendi hilelerini açıkça teşhir eder veya taşkınlığa uğratırsa geleceği son nokta baroktur. Taşkın ve hareketli. Bu program herhangi bir estetik açıklaması olmaksızın günümüz tüketim araçlarını kullanarak ürkekçe oynadığımız bir oyundur biraz da. Bu belirsiz düzlemden geçersek esaslı, meşakkatli, hakça, adil bir iş yapmanın zahmetidir özünde. Benginur Baştabak, Hasan Hüseyin Didin.